Ben küçüklükten beri spor çocuğuydum. Her zaman sporla büyüdüğüm için hani benim sporum hayatımdan alınması demek benim için bir çöküş demek. Çünkü mutlu oluyordum, spor yapıyordum. Üzülüyordum, kendimi unutmak için kötü anımı spor yapıyordum ve her zaman spor yapıyordum. Hocalarım baktı, çok iyi yüzüyorum, şey yaptı ve yarışlara girmeye başladım. Derecelerim olmaya başladı. Ee, barajlar geçtim, Türkiye Şampiyonası barajları geçtim. Ondan sonra TOHUM, Türkiye Olimpiyatlar Hazırlama Merkezi'ne giriş e, yarışım vardı. Oraya gitmeden önce bir Covid girdi. Tam gidecektim. Sonra da zaten antrenman yapamadık ve gitti. Ben İlke Özyüksel, bizim branşımızın en iyisidir. Olimpiyatlarda da yarıştı. İlke ablamı gördüm ben Instagram'dan. Baktım branş çok hoşuma gidiyor. Atletizm var, eskrim var, yüzme var. Dedim yaparım, ben bunu yaparım dedim yani kendi kendime. Milli takımda aldığım sıralama bizdeki ilk üç milli takıma giriyor. Şu an üst iki sıralamanın toplamında Dünya Kupası var erkekler, büyükler. Üst sıralamada da İspanya var. Ee, Avrupa Şampiyonası U on dokuz. Ben ilk sıralamada kazandım. Ee, şu an iki sıralamam daha var. İki sıralamanın toplamı alınacak. Ee, oraya girersem inşallah e, U on dokuz İspanya Avrupa Şampiyonası var. Orada derece edebilirsem de Dünya Şampiyonası var Litvanya'da. Aslında benim en büyük hayalim e, gerçekten annem babam bana çok emek verdi bu spor yolunda.
Ve hayalim olimpiyatlar ya. Gerçekten orada kendimi görmek istiyorum ya. Aslında İlke abla benim için efsane bir rol. Çünkü onu idol olarak ben gittim bunca hayatımda İlke ablayla. Ee, biz evde konuşuyorduk İlke ablam sayesinde. Hani e, İlke ablayı örnek göstererek ben hazırlandım, her şeye başladım. Aynı zamanda Buğra abi erkeklerde de pentatlonun en iyisidir. Yani çok fazla insan var. Ve e, ama ikisi ayrıdır benim için, Buğra abiyle İlke abi. Hayır, Buğra ablayla İlke abi.
Her türlü arkasındayız. Çocuğumuza da gurur duyuyoruz o konuda.